Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki dersimiz tabii ki 46. ders, bugünkü dersimiz 47. ders. Bu veba musibetinden dolayı artı bazı meşgalelerden şehir dışında olmamızdan dolayı iyi bir ara verdik Tacul Arus kitabımıza. Tacul Arus kitabımız tasavvuf ve ahlak kitabıdır. Çok mükemmel bir kitaptır. Çok küçük, böyle hacmi küçük bir kitap. Bak görebiliyor musunuz? Hacmi bu kadar küçük bir kitap. Bugüne kadar bir saatten az olmamak üzere 46 ders yapmışız. 46 ders yapmışız. Tacuddin bin Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh hakikaten mükemmel bir alim, mutasavvıf, fakih, muhaddis. Zaten eski ulemalarımız hepsi öyle. Bütün alanlarda söz sahibi olmuşlardır. Bütün ilim alanlarında söz sahibi olmuşlardır. 46. dersimizde çok güzel konulara değinmişiz. Ona bir hatırlatma yaparak ve ondan da bir tamlama yapıp aynı zamanda sohbetimizi devam edeceğiz inşallah. Şimdi orada bir uyarı veriyor. 46. Efendim dersimizde bize şöyle bir ibareyle Üstad bize uyarı veriyor. İzâ kânel abdu mu'ciben bi ta'atihi mutekebbiren ala halqihi mumteli'en azameten. Şimdi böyle devam ediyor. Bunu bir önceki dersimizde okumuştuk. Böyle birisi فَهَذَا يُخْشَى عَلَيْهِ سُوءُ الْخَاتِمَةِ. Fesubhanallah. Böyle birileri varsa diyor, son nefeste Allah muhafaza imansız gitmesinden korkulur. İmansız gitmesinden korkulur. Vel-iyadu billah.
Ve in kana iza feale ma'siyeten terahu bakiyen hazinen. Diyelim ki herhangi bir efendim günah işlediğinde aslında günahına pişman da oluyor, ağlıyor da. Ancak gel gör ki burada kendi kendini beğenme var. Bir başkasına çalım atma var. Küçümseme var. Basitseme var. Nitekim El-Allame Ahmed bin Abdülgani El-Abidin 27 maddelik bir maddeyle, bu çok önemli, kim bunlarla meşgul olur ve bunlarda ısrar ederse, bu 27 maddede, bu hatalarda ısrar ederse, onun diyor son nefeste imansız gidilmesinden korkun. Veyahut o sizseniz dikkat edin, Allah'ın huzuruna çok tehlikeli bir şekilde el-iyadu billah gidebilirsiniz. O zaman sadece ibadetlerimize aldanıp, efendim şekl-u şemamıza aldanıp, ben herkesten iyiyim, Allah da beni zaten kabul eder diye bir garanti içine girmemeliyiz. Bizim güncel ibadetlerimizle beraber İslam'ın ahlakı aynı zamanda esastır. İslam'ın ahlakı kiminle? Halkla olan ahlakı. Halıkla olan ahlak, halkla olan ahlakla bütünleşmelidir. Halıkla olan ahlak nedir? Sana neyi helal etmişse efendim yiyip içiyorsun. Neyi haram etmişse elinden gelen bir şekilde ne yapıyorsun? Dikkat de ediyorsun. İbadetlerde sana ne emretmişse namazdır, oruçtur, zekattır. Onları da yapıyorsun. Belki gece namazlarını da kılıyorsun. Belki diğer o nafile namazları da terk etmiyorsun. Belki elinde tesbih ve evrat da düşmez. Ama halkla olan muamelede, halıkla olan muamele tamam. Ama halkla olan muamelede eksiklik yapıyorsun. Biliyorsun halk önüne bir elif getirdik mi halık oluyor değil mi? Birbirinden müştaktır. Yani halk halıkın yaratmış olduğu mahluktur.
Bütün halk ne olabilir? Bu insan da olabilir, bir hayvan hakkı da olabilir. Diğer bütün yaratıklar da olabilir. Ama burada özellikle hem cinslerinle olan muamelen, akrabalarınla, komşularınla, ortaklarınla, çevrenle. Onun için sakın ha diyor, seni diyor, sana özgü Halık'ına karşı olan sorumluluğun, Halık'ına karşı olan sorumluluğun seni halka karşı sorumsuz hale getirmesin. Çünkü onun karşılığı da vardır. Allah'a karşı, Halık'a karşı yaptığın sorumlulukla yetinirsen, halkı göz ardı eder, onları incitirsen o zaman ne yaparsın? Kaybedersin. Nitekim El-Allame Ahmed bin Abdülgani Abidin bu zat 27 maddede çok dikkatli olmamızı istiyor rahimehullah. Kitabı adı kendisinden naklulan kitabın adı Fi Minahil Zilcelal Fi İslahi İlmil Hal. Bak, ilmil halil islahi. Fi minahi zil celal. Minah ne demek? Burs. Katkı, yardım, karşılıksız. Allah Zilcelal'ın minah sana karşılıksız verdiklerinin aynı zamanda neyin ıslahında kullanman gerekir? İlmi halda, yani kendine özgü efendim İslami sorumlulukta yaşadıklarında kullanman gerekir. Bunu da 27 maddede toplamış. Biri el-ihtikadul batıl. Batıl itikat. Yani imanda sarsılması. Efendim boş ki ehl-i sünne vel cema'a akaidinin dışında olan ne varsa batıldır. Böyle bağlayalım biz. Bunun şeyi yok. İşte birilerine yumuşak görünmenin bir anlamı yoktur. Seyfi kata. Ehl-i sünne vel cema'a nedir? İmam Eş'ari ve İmam Maturidi itikadı mezheplerimizde bu iki imamın bize göstermiş olduğu imani esaslar nelerse onlar. O ayrı bir ders ister. Bunu böyle bilin. İtikadı mezheplerimiz ikidir. Biri Maturidi, bir diğeri Eş'ari ve bu itikadı bazda bize öğretmiş oldukları ne varsa efendim hangi esaslar koymuşlarsa önümüze, aralarında pek de öyle önemli bir fark da yoktur. Birbirlerini kabul eden iki ekoldur.
Dini mubinin, İslam'ın da tek caddesidir. Arada bir çizgi var. Yolun, caddenin rahat işlenmesi açısından ikisi bizi hidayete götürüyor. Bir de bu itikadı bazda, ehl-i sünnet vel cemaat, itikadı bazda. Bir de ameli bazda. Yani o da hangileridir? Dört mezhep. Eimme-i erba'a dediğimiz dört mezhep. Demek itikadda biz iki mezhep. Diğer mezheplere açılmayacağız, okumayacağız ve anlamamıza da gerek yok. Merak etmek dahi şeytanidir. Ha birileri çok iyi bir alim olmuş, takassus eder, araştırma yapar. Bu alanda kendisi için bir ilmi zorunluluk doğmuştur. Etkilenmez. Ne yapar? Onlara bakar ki karşılığını bilsin. Tesellehu bi eslihati aduvikum. Düşmanlarınızın silahıyla silahlanın. O alanda mantıktır, kelamdır, efendim felsefedir, o alanda Ehl-i Sünnet vel Cema'a ulemaları İmam Gazali gibi rahmetullahi aleyh. İhya-i Ulumuddin'in sahibi. Onların hesaplarıyla hesaplarını boyunlarına dolamıştır. Fahreddin Errazi gibi. Onların hesaplarıyla hesaplarını boyunlarına dolamıştır. Bunlara doğru ama biz eğitim alanımızın kısır olduğu, kıt olduğu, doğruyu yanlışı fazla birbirinde ayıramaz olduğumuz bir yerde kalkıp her yerden yayılırsak, otlanırsak zehirli bir ota ne yapabiliriz? Karşılaşabiliriz. Zehirli bir ot bizi öldürür. Onun için ne yapacağız? Her yerden değil, bizim alimlerimizin, hocalarımızın göstermiş olduğu efendim sohbetlerinde, derslerinde ve kitaplarında veyahut da tavsiye ettikleri. Böylece yol alırız. Onun için Ehl-i Sünnet vel Cema'a, bu batıl itikat bizim için çok önemli. Bir de ne dedik? İtikatta bu iki mezhep, amelde de dört mezhep. Hangileridir onlar? Biliyorsunuz, malumunuz. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullah, değil mi? İmam Malik, İmam Şafii, Muhammed bin İdris ve Ahmed bin Hanbel, İmam Hanbeli. Bu dört mezhep bizim için temel esasları ortaya koymuşlar. Bizim onlara bağlılığımız esastır ve onlara olan bağlılığımız da bir körü körüne bağlılık da değildir. Ve birbirimize karşı bir nefret ve kinin de efendim işareti değildir. Bir kolaylıktır. Onun için İslam alimlerinden bir alim etemessuku bi mezhebin muayyen leyse taassub bel temyizun beyne ahadisir Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Belli bir mezhebe bağlılık ne değildir? Taassup değildir. Körü körüne bağlılık değildir. Nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri arasındaki ayrıcalığı bilmektir. Yani hadislerin birbirine arındırılmasıdır. Çünkü Efendimiz bütün insanlık alemine gönderilmiş. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Bütün alemlere göndermiş bir rahmet. Bütün kıtaların kendilerine özgü bir aynı zamanda hem bulunmuş oldukları coğrafi konumun vermiş olduğu efendim farklılıkla, kültürel farklılıkla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepsine hitap etmiş. Dillerinin farklılığıyla, renklerinin farklılığıyla, coğrafyalarının farklılığıyla hitap etmiş. Ve böylece bir rahmet odağı olmuş. Mesela diyelim ki kan elinden geldi, temizledi, yıkadı, abdest almadı, namaz kıldı. Kan elinden geldi, kalktı, abdest aldı, öyle namaz kıldı. Efendim elleri zevcelerine yani annelerimize değdiği halde abdest almaz, namaz kılar. Değer, kalkar abdest alır, sonra namaz kılar. Şimdi bu iki halin birbirine ayrıştırılması gerekiyor. Çünkü iki şey oluyor, zıt oluyor birbirine. Şimdi ihtilafi ümmeti rahmetun, ümmetimin ihtilafı rahmettir diyor Resulullah Aleyhisselam. Burada tecelli ediyor rahmet. İmam-ı Azam kanın akması abdesti bozmuştur. Abdest alması gerekmiştir. Ve buradaki bunu ne yapıyor kendisine? Delil kabul ediyor. İmam Şafii hayır diyor. <laughs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini temizlemiş, abdest almadan namaz kılmıştır. Şimdi ikisi de doğru mudur? Çünkü şu parmakların aynı bilekte birleşmesine benzer. Bunlar toplandığı an yumruktur. İşte dört mezhep bir araya geldiği an yumruktur. Onun için kimsenin bunların ayrı ayrı etmesine de gücü yetmemiştir şu ana kadar elhamdülillah. Hep yumruk halinde durmuşlar. Çünkü hepsi aynı bilekte, aynı gücü, aynı kuvveti ifade eden olmuştur. İmam Şafii öyle demiş, İmam Azam öyle demiş. İmam Şafii rahimehullah elinin hanımına değmesiyle, zevce-i kerimelerine değmesiyle, annelerimize değmesiyle abdesti bozulmuştur diyor. Çünkü yabancı bir kadın önce, sonra ona nikahı olmuştur.
Efendim böylece zaten yabancı bir kadına elde edilmesi yabancı bir erkeğin haramdır zaten. O zinadır. Şimdi bu kendi öz hanımı. İmam Şafii rahimahullah diyor kendi öz hanımı dahi olsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle yapmış. El değdikten sonra ne yapmıştır? Abdest almıştır. Demek ki burada halen o yabancı şeyi bir şekilde helalı olmuş ama abdesti bozuluyor. Ve abdestini ne yapmıştır? Almıştır Efendimiz. İmam Azam hayır diyor. <laughs> Tamam. Çünkü ikisi iki uygulamada olduğu için birbirine rad etmiyorlar. Delil var çünkü. Hadis elhamdülillah efendim bu alanda inşallah o bir kitap hazırladık. İnşallah sizlere ders kitabı olarak vereceğiz. Bu hadislerin efendim bu şekilde ne kadar bizim için önemli olduğunu Arapça olarak hazırladık. Allah izin verirse onları da sizlere hemen Hafız hocamız bassın onu matbaada, dersimize başlayalım. Belli bir kitaptan sonra inşallah. Ha, demek ki biz buna inandık. Burada birinci maddemiz el-ihtikadul batıl. Böyle batıl itikatlara, dalalet olan efendim itikatlara tabi olmak. Ehl-i sünnet vel cemaat akaidinin dışına çıkmak ve böylece sarsmak. İkincisi da'ful iman, iman zayıflığı. Yani gerektiği şekilde imanın gereğini yerine getirmemek. İbadetlerde eksik olmak, gayrette eksik olmak, vefada eksik olmak. Bütün bunlar imanın zayıflığını. Çünkü efendim hani nazafetu minel iman. Mesela temizlik imandandır. Efendim men la salate lehu mesela la dine lehu. Namazı olmayanın dini yoktur. Yani bunlar da gevşeklik yapıyor. Zayıflık yapıyor. Efendim namazın vaktinde kılmama, efendim vefasızlık yapma, gayretsizlik yapma, temizliğe dikkat etmeme, yani imanda gayret sahibi olmaması. Bir de üçüncü maddemiz, birinci o, ikinci, üçüncü madde sarful a'dâ tis'ati, şu dokuz efendim azasını yersiz kullanması, yaratılış gayesinin dışında kullanması. 9. Nedir onlar? Bir, el lisan. Lisan bir tanedir. Değil mi? Dil. Bir tane. Ama bir tanedir. Mübareki hapsetmediğim mi var ya, azgın bir şey gibi bir çıkıyor ki bütün azaları perişan ediyor. El insan mahbu'un tahte lisanihi diyor. <laughs> İnsan diyor kendi dilinin altında gizlidir diyor. Bir insanı tanımak isterseniz onu konuşturun. Fikrini, düşüncesini, her şeyini ortaya koyar. Allah korusun. Eğer bu azgın olan dil bağlı değilse, neye bağlı değilse? İmana.
İmana bağlı değilse, iman yoluna bağlı değilse istediği gibi yapıyor. Gıybet, yalan, iftira, tamam mı? Her türlü ortalığı karıştırıyor. Onun için vahşi bir varlıktır çenemizin altında. İki çenemizin efendim içinde vahşi bir varlıktır. Bunu terbiye eden, bunu evcilleştiren nedir? Bu dili? İslam'dır. İslam ahlakı. İslam ahlakı dili evcilleştirmiştir. Dili böyle terbiye haline getirmiş. O da ne olur? Dil zikirle, ezkarla, evratla, güzel konuşmayla, Kur'an'ın dışına çıkmamayla, peygamberin sözlerinin dışına çıkmamayla işte dil güzelleşir. Onun için sarful a'da es-tis'a, bu 9 azanın yerli yerinde kullanılmaması aynı zamanda ne yapar? Çok tehlikeli bir sonuç verir. Nedir o tehlikeli sonuç? Su-i hatime. Son nefeste imansız gitme. Neuzubillah. Nedir o? Birincisi, azadan birisi el-lisan, dil. El-ayneyn, iki göz. İtti kaç? 3. Vel özüneyn, iki kulak. İtti kaç? 7. Değil mi? Bir de öyle mi? 5 etti ya. Tamam sen doğrusun ya. <laughs> Tamam. Allah seni esirgesin hafızı. 5 etti. 7 etmemiş. 7'ye daha geliyoruz. El yedeyn etti 7. Kavuştum hafıza. Etti 7. Ve ricleyn bir de iki ayak. Etti kaç? 7 artı 2 9. Demek ki dil, iki göz, bunlar hepsi bir maksatla yaratılmışlar. Nedir maksat? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri ve insanları ancak kulluk etsinler diye yarattım. Faydalı olsunlar diye yarattım. Efendim birbirlerine zarar versin, dilini istediği gibi efendim kullansın. Gözlerini böyle bütün haramlara bak işte. Onun için Müslüman nazar berkadem olur diyor. Müslüman diyor başı böyle önüne eğik gider diyor. Tasavvuf edebiyordur. Onun için eskiden özellikle siz talebeler var ya, o medrese talebeleri yürüyüşlerinden biliniyordu. Yürüyüşlerinden biliniyordu. Nice nice onların yürüyüşlerine gıpta edip, yani kıskanıp, ya ben niye çoban kalayım, ben de gider onlar gibi böyle değerli bir insan olurum, bir genç olurum. Onun için nazar berkadem, başı böyle önüne eğik. Ha. Ve aynı zamanda Kur'an'da da öyle diyor. Onlar gözlerini kapatırlar erkekler. Kadınların peçesi dışarıya çıktıklarında, ama erkeklerin peçesi sürekli Allah tabii olarak yaratmış. Nedir o? Göz kapakları.
Göz kapakları onların daimi, sürekli peçedir. Harama bakmaz. Onun için bu iki gözü haramda kullanmaz. Özüne kulak. Şimdi biri gıybet ediyor. Dinleyen es-sâmi'u kel-kâil. Dinleyen konuşan gibidir. Es-sâmi'u kel-mutekellim. Konuşan nasıl suç işliyorsa ona o konuşma fırsatı verip de kulaklarını ona rafada gibi açıp dinleyen de ve hatta da bazen alevlendiriyor böyle. Yani ha ben de biliyordum böyle demişti, ben de duydum böyle olmuştu derim. Adamı ne yapıyor böyle alevlendiriyor. Daha çok ona gıybet ettiriyor. Daha çok cesaretli hale getiriyor. Dedik ya dil böyle bir vahşi, çok aşırı vahşi bir varlıktır. Konuştu mu konuşuyor. Yapıyor mu yapıyor. Evet. Evet. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki çenenizin arasındakiyle iki bacağınızın arasındakini bana garantilerseniz, yani onların harama girmeyeceğini bana garantilerseniz ben de size cenneti garantilerim diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bakınız ben de size cenneti. Yani siz şehvetinize ve dilinize hakim olun. Cennet kolay. Ucuz. Gelin gir. Evet. Vel özüneyn iki kulak. Vel yedeyn iki el. Onlara zarar veriyor. Hırsızlık yapıyor, incitiyor. Ha bunlar da. Vel ricleyn ayaklar da. Bunlar da gidiyor, harama gidiyor. Ha demek ki biz bu dokuz azaya sahip çıkarsak Allah'ın izniyle su-i hatimenin burada değil mi? Bizim için, onun için su-i hatimede yani Allah korusun son nefeste Allah'ı kazanmadan gidebilme tehlikelerinden en önemlilerinden birisi de bu dokuz azamıza hakim olmamak. Dilimize, iki gözümüze, iki kulağımıza, iki elimize ve iki ayağımıza hakim olmamak. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Ravdatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.